Evet sevgili dostlar, ben PLAYDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Yeteneklerimizi geliştirebiliriz. 9000 experience'ımız var. Şunları geliştirelim abi, değil mi? Bunları yavaştan. Evet. Şunu yaptık yani. Bu nedir? Güzel. Yeni yeni şeyler yaptık. O herife dalaşmak istemiyorum ama belli ki dalaşacağız yine. Dövüyor oğlum bu herif bizi. Dur bakalım. Kaydet. Yeni oyun kayıt. Bir deneyelim. Uy.
Well, shot.
Aa, öldürdük lan. Ama bu o değil galiba. Başka birini öldürdük. Neyse. Öldürdük mü öldürdük. Önemli olan o. Şimdi bizim burada kemik bulmamız lazım. Bir bakalım. Kemik burada olması lazım lan. Oo, burada ne kadar çok şey varmış. Ama kemik burada lan. Yanlış yere geldik. Aa, neyse. Neyse, yapacak bir şey yok. Yanlış yere geldik. Buradan gidecek bir yer de yok. Karşıya marşıya geçemiyor muyuz? Karşıya geçemiyoruz. Niye geçemiyoruz biz karşıya? İlginç. Şöyle bir şey yapalım. Buradan inelim aşağı. Şurada şey var, tekne var. Tekneyle gidelim.
Almost. If we could just find the other pieces of the language disc.
Oğlum bir kemik bulacağız diye uğraştığımız işlere bak. Level atladık lan 10 tane. 2 tane kemiği bulamadık ama. Şans. Burada Allah'tan teknemiz var. Hop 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 hop. Parayı al, parayı al, parayı al. Dur. Lan oğlum. Parayı al. Şimdi şunu aşağı indirerek yarın bir gün burada bir görevimiz olursa binebileceğimiz bir yol edinmiş olduk. Map'e bakıyorum ve geri dönüyorum. Çünkü gitmemiz gereken yer orası da değilmiş. Şu neymiş ya? Şurada da bir şey var görevli. Aman yeter. Çok açık dünya, çok fazla yer var. Buraya baktık olmadı. Demek ki bu tarafta gitmemiz gereken yer.
I can't believe Odin and Freya were ever married.
Love and hate are more closely intertwined than you might imagine.
Aha dur.
For instance, Odin hates the giants and they him.
Al oğlum bunu.
But Thor's own mother was the giantess Fjorgyn, one of Odin's great loves.
So Thor's half god and half giant? Weird.
Once Fjorgyn was gone, lonely ages passed for Odin. And as war with the Vanir raged, I could see what he really wanted beneath that luster. You know what?
O ne la?
Tell this one later.
O ne lan? Vay baba. Nereye gitti lan bu?
Almost there!
Oha. Kaç oğlum. Bu ne la?
I'm ready!
The final bone.
Yeah.
We might as well return them to the spirit. Maybe he will keep his word.
I know she's not coming back, okay? I know. Just... Never mind. Just go return it. Sorry, not ready! Oh, I can't believe that worked! There! I'm ready!
Have you considered a tactical retreat?
Ya. İyileştirme kardeş, öldük.
On my way!
Boş ver oğlum, boş ver, dur. Öleyim. Öleyim de yeniden başlayalım buraya. Ne bu büyü? Tek attı bizi yine. Ama o zımbırtıyı onun içine attığımızda patladı o. Farkında mısınız?
Boy.
Yes, sir. Another map. Great. Fiesta!
I felt that one, brother.
Oh, oy, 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 oy.
Looks like we got them all.
Ne aldık? Zehre karşı %50 direnç. Harika. Şimdi bunu kırabiliyoruz. Vay be. Buradaki düşmanlar bayağı sağlam ha. Öyle
Another piece of the language cipher. Good.
bir şifre daha bulmuş olduk. İyi, güzel. Kemik nerede kemik? Kemiğe bakalım. Kemik henüz buraya gidilmedi diyor. Oraya da gideriz. Nereden gidiyor oraya? Buralardan gidecek bir yer yok gibi. O zaman burası değil. Daha içeride bir yerde öyle mi? Allah Allah. Ne kemikmiş kardeş. Bütün haritayı gezdirdi bize. Yeni bir bölge. Notri Boğazı'ymış burası.
So you were saying Odin was lonely? That's why he was always at war?
Nothing quite so simple, but I hoped that love might temper him and give us a chance for peace.
Aa, şurada bir şey var, görüyor musunuz? Ha yok, kapıymış o.
Or I can just tell you the story later.
Burada gidecek bir yer de yok. Kapı da kilitli. Gidemiyoruz. Evet, hikayemizin burada yani kemik toplama muhabbetinin burada sonuna geldik. Bu ara bayağı malzeme topladık ama olsun. Yani hani asıl amacımıza ulaşamadık. O hayaletin kemiklerini toplayamadık ama şeyleri toplamış olduk. Malzeme topladık bayağı bir. Kendimizi geliştirdik. Dokuzlar Gölü'nü geçiyoruz abi.
So you were saying Odin was lonely?
Bir şey var. Ha, kuşmuş o.
That's why he was always at war?
Nothing quite so
Artık asıl görev yerimize geri dönebiliriz. Asıl görev yerimiz burada.
simple, but I hoped that love might temper him and give us a chance for peace. And after no small amount of convincing, Freya agreed.
Bir de şuraya çıkalım gelmişken ya. Bir daha belki gelmeyeceğiz.
For a while there, he really turned on the charm. He seemed happy. He seemed interested in making her happy. You know what? I'll tell this one later.
O ne lan? Oha. La git.
He, kır şunun kafasını. Kimsin la sen? Dana. Bu kadar ya. O da güzel, o da güzel. Tertemiz ettik. Öldür onu. Öldür onu oğlum. Şurayı da bir açalım bakalım ne varmış burada. Bir görelim. Aç bakalım o kapıyı da. Ha, çok güzel. Bakalım kapıdan ne çıkacak. Uy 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 uy. Ne güzel şey çıktı buradan. İyi oldu. İyi ki inmişiz buraya bak. Bir tane çelik almış olduk. Experience'ımızı kastırdık.
That's not it.
Oo, kapı da açıldı. Şimdi bu kapıyı şuradaki zımbırtıyla bir şey yapmamız gerekecek belli ki. O bir işe yaramadı. Yeni bir şey. Biri şurada belli. O kolay. Birini kırdık. Bir tane şurada bir şey var. O da oraya kırıldı. Güzel. O zinciri bulmamız lazım. Bu ara habire sağa sola bakalım. Bak şurada bir şey var. Şurada bir şey var. O da güzel. Tam o da oraya düştü. Onu alalım ya düşmüşken. Belki bir daha buraya gelmeyeceğiz. Güzel, bunu aldık. Şimdi şuralarda belki kırılacak rün mün bir şey vardır diye bakıyorum. Çünkü böyle abidik gubidik yerlerde olabiliyor. Aynen, onu da aç. Şimdi bizim rünler nerede rünler? Şurada bir taş var. O değil. Gel bakalım. Mavi mavi parlayan bir rün aramaktayız şu an. Şurada var mı? Yok. Dur bakalım. Oraya inmeden önce şurada bir şey var mı? Bir bakalım, hemen inmeyelim. Rün aramaktayız efendim. Bak bir tanesi de şuradaymış. Güzel. İkinciyi de bulduk. Üçüncüyü de bulduk mu tamamdır. Büyük ihtimal üçüncü çok uzak bir yerde olmasa gerek diye düşünüyorum. Burada değil. Şu kapı açılabiliyor mu? Açılamıyor. Tamam abi. İlla zincirle ineceğiz. İnelim pampacım. Ne oluyor lan?
Güzel. Şimdi burada bir kapışma yaşayacağız. Çıkın lan. Aa, kapışma yaşamadık. İlginç. Direkt verdi. Okey. O da güzel. Şuna bir ok at bakalım. Ya şuraya nasıl çıkacağız kardeşla? Buradan değil. Şeyin üzerinde, ışığın üzerinde koşarken bındınk bındınk diye ses geliyor ya, o çok garip. <laughs> Düşünsene ışığın üzerinde koştuğunda gerçekten bir ses gelebileceğini. Okey. Şunu aldık. Buraya açtık. Buraya şuna bir oku. Bir dakika lan, bunu alabiliyoruz. Bunu alalım buradan. Bunu nereye koyalım? Orada bir koyulacak yer var mı? Belki vardır. Bak şurada var. Şurada. Görüyor musun? Orada var. Oraya götürmemiz lazım bunu. Onu oraya nasıl götüreceğiz? Bir deneyelim bakalım. Bu sırtımızdayken zıplayabiliyor muyuz? Hayır, zıplayamıyoruz. Yayan götürmemiz lazım bunu. Ha. Okey. Bu belli ki burada hiçbir işe yaramıyor. Bunu buraya takmamızın bir anlamı yok. Bunun yeri şuralarda bir yerde olsa gerek. Abi yukarı nasıl çıkacağız ya? <laughs> Zincirden çıkamıyoruz. Oradan da zıplayamıyoruz. Bu kaldı elimizde böyle. Mesela zincirde çıkabiliyor muyuz bununla? Hayır, çıkamıyoruz. Allah Allah. Daşımız var ama koyacak yerimiz yok, öyle mi? Belki şuralarda bir yerdedir koyulacak şey. Buralarda da yok. Nereye koyacağız lan biz bunu? <laughs> Kaldı elimizde. Normalde bunun yeri olur. Taşı bulamayız. Şimdi taş var elimizde, yeri yok. İlginç. Belki henüz açmadık o yolu. Koridoru. Dur bakalım. Şunu şöyle burada bir dursun bu bir. At oğlum oraya. Hiçbir şey yaramıyor tabii doğal olarak. Dur bakalım. Buradan şuraya geçtik. Dur bakayım.
Yani şuraya tırmanalım. Güzel. Bak burayı açmamız lazım. Burayı. Aç şimdi, burayı aç. Şimdi taş işe yarayacak tabii. Şimdi alabiliriz taşı. Evet. Güzel. Ne oluyor lan? Lan! Gel buraya. Gel buraya. Alayım onu.
That was easy.
Kolaydı evet. Daşımızı aldık gidiyoruz kardeş. Güzel. Bu oldu işte. Bu oldu. Bu ara hala etrafta bir rün görmüyorum. Rün görsem de kırsam. İki tane rün bulduk. Ya of, ölün artık be. Bela mısınız nesiniz? Yeter artık. Sizin şımarıklığınızdan bıktım, ölün. Bence son rün buralarda bir yerde. İşte. Hep böyle olur. Şu zinciri de atalım. Hop. Bu kadar ya. Bu kadar pampa. Her şeyi topladık buradaki. İyi ki de gelmişiz diyebileceğimiz bir yer. Buradan geldik. Kapılar açıldığına göre şu kutuyu açabiliriz artık. Açıl susam açıl. Neymiş o? Yarasın koçuma. Ne o? Azıcık elma gönül alma. Evet. Bir tane can puanı almış olduk. İyi oldu. Bu kadar. Buraya bir geldik. 17 dakikadır burayla uğraşıyoruz. <laughs> Çok iyi. Efendim burada videomu bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.